Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kavurmalı böyle Türk iş pizza tarifimiz var. Şöyle 2 adet soğanım var, kavurmam var, kekiğimiz, karabiberim, pul biberim. Bunlar tamamen isteğe göre azalıp çoğalabilir. İlk önce 2 soğanımı şöyle ben bir ince ince doğrayacağım. Şöyle iri iri soğanımı doğradım. Şöyle bir tabağıma alıyorum. Üzerine kekiğimiz var. Bir tatlı kaşığı. Karabiber, o da bir tatlı kaşığı. Pul biber 1,5 tatlı kaşığı. Biraz da tuz serpeceğim. Soğanlarım tamamen tuzsuz olmasın. Evet, kavurmamız. Bu kavurmayı ben kendim yaptım. Şöyle bıçağımla dolaptan yeni çıkardım. Sizler de yapıp yoksa alabilirsiniz. Ben kendim yapmıştım bunu. Bu şekilde ince ince doğrayacağım. 2 tepsinin malzemesi bu arkadaşlar. Kavurmamı içerisine döküyorum. Şöyle harmanlayacağım ellerimle. Soğan, baharat, kavurma iyice birbirine geçsin. Doğradık. Kenara alıyorum. Arkadaşlar şöyle önceden mayaladığım hamurum var. Tarifimi ben ölçülerini yazacağım. Hamurumun daha önceden yaptığım pizzalarımın hamuruyla aynı. Yine de malzeme kısmında ölçülerini bulabilirsiniz. İster 2 tepsilik yapın, ister bir tepsilik yapın. O da size kalmış. Şöyle ben ortadan ikiye böleceğim hamurumu. Şöyle 2 tepsilik. Çok kalın olmasın. İnce daha güzel oluyor. Bu yeterli. Tepsimin boyunda açacağım.
Daha önceden de yaptığım için bu pizza hamurunu tarifini o yüzden yazmadım, yani göstermedim yaparken, ama malzeme kısmına yazacağım tekrardan. Oradan ölçüleri bulabilirsiniz. Hamurumu açtım. Şöyle alacağım. Tepsimin böyle yanlarında biraz gelsin istiyorum ki kavurma yağı akıp gitmesin. Böyle iyice düzeltelim. Altına yağlı kağıt koydum. Koymasanız da fark etmez, yapışmaz çünkü unlu bir hamur olduğu için. Evet, koyduk şöyle eşit bir şekilde. Şimdi kavurmamız, soğanımız eşit bir şekilde yayacağım arkadaşlar. Fırınıma verdikten sonra pişirmeye yakın üzerine kaşar rendesi koyacağım. İsteğe göre istediğiniz peynirden koyabilirsiniz. Yeterli. Şimdi pizzamı önceden ısıttığım 170 derecelik fırınıma veriyorum. Evet arkadaşlar, işte pizzamızın son hali. Enfes oldu. Biraz dinlendirdikten sonra keseceğim. Gerçekten şahane oldu. Mutlaka deneyin derim siz de. Bir dahaki tarifimizde görüşelim mutlaka. Yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.